İsim Sezai Karadaş, Hamzaklı Köyü Ereğli Mahallesi'nde oturuyorum. Valla organize kurulduğundan beri bu dereden hiçbir verimlerimizi sulayamıyoruz. Domatesimizi hep seralarımızı sulayamıyoruz. Hayvanlarımıza su veremiyoruz. Tek bu derenin atıklarının temizlenmesini istiyorum.
Akan derenin hemen yanında seranız var.
Evet, 3 tane seram, 3, hatta 5 tane seramız vardı. İkisini söktük. İkisi kaldı. Daha önce biz başvurduk. Akıtlar gelmiyordu. Kaymakamlığımız sağ olsun, Allah razı olsun, yardım oldu. Bu dereden biz balık tutuyorduk, balık yiyorduk. Şimdi yüzüyorduk, su içiyorduk. Ama bundan dolayı, bu fabrika atıklarından dolayı ne su içebiliyoruz ne balıklarımızı tutabiliyoruz.
Ya yukarıda organize sanayi bu bütün atıklar buraya geliyor benim tahminimce. Bu akşam oldu mu biz kokudan duramıyoruz burada. Aynı lağım kokusu gibi. Hani şimdi o sudan faydalanamıyoruz. Bu su lağım karışıyor herhalde buna. Bu oradan şeyleri ne bileyim akşam oldu mu burayı bir koku sarıyor. Acayip hani sanırsın ki bu lağım kokuyor buradan. Mesela organizeden orada zaten belli neyin ne orada belli. Şu anda organize sanayinin komple pisliği burada.
Ne biliyor musun? Buradan bir giriyor. Elektrikli oradan görebilir.
Bu zaten alttaki ortak tane. Yukarıki.
OSB'nin içinden geçiyor. OSB'nin içinden geçiyor. Şimdi 3 tane kapı.